Biliyorsunuz İstanbul'un bir belediye başkanı var. Ekrem İmamoğlu. Şu anda İstanbul hariç her yerde dolaşıyor. Şöyle bir açıklama yapmış. Demiş ki aslında bana bu aracı verseler ben herkesten daha fazla havasını arttırırım. Şimdi fabrika yoktan bu aşamaya gelmeleri elbette bir ilerleme. Ama dolaşırken kendi havası demek ki yetmiyor ki TOGG'un havasına ihtiyacı var. Onunla hava atmak istiyor. Kendisi ön sipariş verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Ama madem bu araca çok meraklı, ben kendisine benim aracımı bir tur atması için veririm. Ama öyle beleşe tur olmaz. Yanına Kılıçdaroğlu'nu bindirecek, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçecek, Osman Gazi Köprüsü'nden geçecek, Çanakkale Köprüsü'nden geçecek. O bizim eserlerimizi beraber görecek, takdir edecek, o zaman bir tur veririz.